Hiç sevmedim.
Affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Çünkü seni özlemeye artık tahammülüm yok. Üstelik bir gün her şeyin düzeleceğine olan inancımı da yitirdim. Ne küçücük bir ihtimal kaldı sana dair, ne de azıcık da olsa hayalim. Ben yalnızca seni değil, umudumu da kaybettim.
Çok yalnızım. Seninle bir yarım, bir yarım.
Az önce sesini duymak istedim. Cesaretimi toplayıp numaranı çevirdim. Ama arama tuşuna basmaya gitmedi elim. Yalnızca alo demem bile yeterliydi. İyi olduğunu bilmek istedim sadece. Hala, hala oralarda bir yerlerde nefes aldığını bilmek iyi gelecekti. Olmadı. Arayamadım. Sesini bile duyamadığım birini sevmek her geçen gün biraz daha yormaya başladı beni. Bu yüzden, bu yüzden bir kere duyup bir daha özlemektense hiç aramayıp böylece unutmayı seçtim. Affet, affet bu gece seni sevmekten vazgeçtim. İsterdim ki şu an seni bu kadar anımsamışken kulakların çınlasın ve hatırla beni. Ara, seni içimde tam öldürmek üzereyken suçüstü yap bana. Yalandan da olsa halimi, hatırımı sor. İstersen sus, hiç konuşma ama orada bir yerlerde olduğunu, arada da olsa aklına geldiğimi belli et. En çok, en çok şu an ihtiyacım var sana. En çok şu an sarılmanı istiyorum. Sevme beni. İnan bana bunun da hiçbir önemi yok. Ama, ama bir zamanlar hiç sevmemişsin gibi davranma. Buna tahammülüm yok. Bu üzüyor beni. Çünkü, çünkü bunu hiç hak etmedim. Affet, affet bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Vazgeçtim.
Seninle güzel Ankara güneşimi.
Sigarayı bırakmazsam ortalama kırk yıl daha ömrüm var. Ama seni sevmeyi bırakmazsam korkarım ki öleceğim. Çünkü katlanamıyorum artık yokluğuna. Çünkü öyle işlemişsin ki iliklerime. Sen, sen yetmezliğinden öleceğim. Affet, affet bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Vazgeçtim.
Vazgeçtim.
Elindeysen ne olur çal kapımı, eğer yüreğindeysen ne olur sil gözyaşımı.